Selam, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft e, oynayacağız. Arkadaşlar Minecraft serileri gerçekten çok seviliyor. Ben de düşündüm ki e, ben de Minecraft videolar çekeyim. E, belki daha da çok beğenilir. Tabi arkadaşlar bu seri tek değil, devamı da gelecek. Arkadaşlar bir şey oyuna başlamadan önce bir şey demek istiyorum. Abone olup e, yandaki, yandaki zil tuşuna basıp bu şey bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıp e, basıp kaydet derseniz gerçekten beni mutlu edersiniz ve like atmayı da unutmayın tabii ki arkadaşlar. Sesini de kısayım, tabii sesim az gelebilir. Şimdi arkadaşlar hemen yeni dünya oluşturuyoruz. Oyun modu hayatta kalma olacak, yani survival modu oynayacak. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar odun toplayalım. Ev, ev falan yapalım. Arkadaşlar videomuz en fazla on bir dakikada on beş dakika olacak. Ee, yani daha da fazla çekemem. Çekem de yani e, bazı kişiler arkadaşlar çok uzun videolar sevmiyor gerçekten. Bu nedenle işte arkadaşlar hmm, nasıl desem on, on dakikadan uzun çekmek istemiyorum. Olsa da en fazla on bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyunumuz girdi. Ee, şu an nerede doğduk bilmiyorum gerçekten. Ha neyse. Arkadaşlar e, ilk önce odun toplayalım. Kasma sorunu mu var bana mı öyle geliyor? Ya, kasma sorunu yokmuş. Tabi arkadaşlar biraz kasma sorunu da var tabii ki. Arkadaşlar sesini kıstım. Ee, yoksa benim sesim gelmiyor, zaten videoda da görmüşsünüzdür. Odun kıralım arkadaşlar. Odun gerçekten çok lazım. Yemek de lazım tabii ki de. Şöyle yapabilir miyiz? Olmuyor. Tamam neyse arkadaşlar. Şimdi odunla hemen şey yapalım. Ee, nasıl desem size. Tamam. Şunların hepsini alalım. Ya, yapma öyle ya. Neyse. Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi e, daha da fazla odun toplayalım. İlk önce ev bulmamız lazım kendimize. Arkadaşlar e, Prototopia bölümlerine de gelmesi istiyorsanız e, aşağıda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani Prototopia bölümlerini e, sizin için çekebilirim arkadaşlar. Sizin isteğinizle tabii ki de. Şunu öldürelim ya, yemek lazım. Gel buraya tavuk. Evet şunu yiyelim, şu an et lazım değil tabii ki de. Arkadaşlar ilk önce crafting table yapacağız. Bir anda coştum arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın. Ama ilk önce evimizde yapmayı unutmayacağız tabii ki de. Crafting table nasıl yapılıyordu unuttum ya. Neyse. Herhalde odunla mı yapılıyordu? Bildiğime göre öyleydi arkadaşlar. Durun arkadaşlar hemen bir bakayım.
Böyle değil mi? Tamam arkadaşlar, anladım. Ee, sorun şeymiş arkadaşlar. Ee, e, tabii ki de bununla yapılıyor crafting table. Şöyle yaparsak evet. Crafting table'da şuraya alalım. Şunu da şuraya alalım. Hayır atma. Şimdi arkadaşlar kendimize barınak bulmamız lazım. Tabii odunlara çok yakın olması da lazım. Bunun hızlı koşması hangisiydi? Evet, C T R L'ymiş. Neyse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burası gerçekten güzel bir yer. Durun bakalım. Ama nereye kurayım bilmiyorum. Arkadaşlar şuralara yakın kurayım. Oo, buralarını şey yapmam lazım ya. Şu toprakları toplayayım arkadaşlar. Ee, e, yine açıyoruz yani, onun için şurayı toplayayım. Arkadaşlar niye topluyorum derseniz şu an şey altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi su. Belki bunun üstüne ev yaparım. Arkadaşlar e, ben Minecraft'ı çok uzun süredir oynuyorum. Ama tabii ki de arkadaşlar bırakmıştım. Yani gerçekten uyuz olmuştum oyunu. Her zaman oynuyordum arkadaşlar. Ah! Niye onu kırdım ya? Şunu al, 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 al. Hemen beş miydi? Evet. Aa, burada kaldı. Heh. Şuraya koyalım arkadaşlar. Sağ tık. Sağ tık. Sağ tık. Sağ tık. Evet. Şöyle devam. Heh. Şöyle yaparsak. Evet. Gayet güzel. Kapatıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Bitti yine ya. Kahretsin. Arkadaşlar yemeğimiz hala var. Sıkıntı yok. Herhalde şu an beş on dakika olmuştur. Yok, beş dakika olmuştur da. Yani ya beş dakika da olmamıştır. En fazla üç dakika falan olmuştur. Bakarız arkadaşlar video sonu. Bir ses mi geliyor? Arkada da garip garip şarkılar çalıyor arkadaşlar. Gerçekten beni korkutuyor. Hala çalıyor ya. Arkadaşlar yakında e, kreatif modlar da gelecek tabii ki de. Onu unutmayacağım. Ay siktir ya. Abi bu ne ya? Hayır. Evet arkadaşlar, neredeyse yarısını kapattık. Shift'e basalım. Evet şöyle kapattıkmış. Şöyle de. Şöyle şöyle şöyle. Aa, yanlışlıkla bir tane kırdık, neyse.
Ya bu nedir ya? Yanlışlıkla kurunca uyuz oluyorum arkadaşlar. Evet. Lan zıplasana. Evet şöyle. Evet arkadaşlar neredeyse kapatmak üzereyiz. Bir tane kaldı. Sıkıntı yok. Burada bir tane var. Şöyle aldık mı? Evet arkadaşlar kanalımızda daha çok böyle videolar gelecek tabii ki de. Sizin like'larınıza bağlı. Yani like atmasanız da canınız sağ olsun. Ama arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı arkadaşlar gerçekten. Bunu çekmek için gerçekten çok uğraşıyoruz. Sizin için Minecraft yüklü değildi. Sizin için Minecraft yükledim ve Minecraft serileri geldi arkadaşlar. Ee, artık kanalımızda tabii ki de bu da olacak. Şöyle çıkalım. Çıkarken de şöyle yapalım. Evet. Toprağa dönüşüyor kendine. Zaten bunu biliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yakında Minecraft modları da gelecek tabii ki de. Hatırlıyorsan kanalımızda e, nasıl Dragon Mons mod yüklerini çekmiştim arkadaşlar Minecraft'ta. Hatırladığıma göre.
Ama sandalye de alır.
Evet arkadaşlar daha yeni annem geldi, ondan videoyu durdurdum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar şuradan e, hemen kurmaya başlayalım. Evimizi de e, tabii ki de arkadaşlar şuradan alırsak herhalde. Aynen. Şöyle şöyle kapatmak istiyorum da fazla da değilmiş zaten. Aa düşme ya. Neden düşüyorsun abi? Ya ben neden bu kadar uğraştım ki anlamıyorum, neyse. Yani değer Minecraft için. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bittikten hemen sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ezan bitti. Videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar videoyu durduktan sonra birkaç toprak e, topladım. Gerçekten kreatif modda da almadım arkadaşlar. Hatta size göstereyim. Aa, nasıl ya? Heh, tamam. Her neyse arkadaşlar, hatta time set yazalım. Bakın arkadaşlar. Bu da şey yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kullanma yetkiniz yok diyor. Ya tamam. Game mode birleşik miydi? Evet birleşikti. Mode sıfır. Ee, biz bir alamıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yetkiniz yok diyor. Ee, şimdi arkadaşlar zombi var. Sabah da olmuyor. Hey maşallah. iki saattir bekliyorum arkadaşlar, inanın. Nerede acaba bu zombi? Hayır.
Gelme oraya. Gelme oraya. Arkadaşlar yemek yemeğimiz de bayağı bir azaldı. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. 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 Arkadaşlar bunu öldürdükten hemen sonra kılıç yapacağım. Arkadaşlar videoya da baktım sekiz dakika olmuş. Ee, bir on beş dakika süre aldı arkadaşlar videomuz. Evet. E, tamam lazım. Çünkü et falan da yok ya. Ah, siktir. Neyse arkadaşlar. Şimdi E'ye basıyoruz. Şuradan şöyle yapıyoruz. Bunlar düğme değil. Onun yerine creative mod alalım. Şöyle kırarız geri. Evet. Şöyle yapıyoruz. Şöyle ve şöyle yapıyoruz. Tamam. Hmm, şunu da şöyle yaptık mı? Evet. Şöyle sekiz tane aldıktan sonra şöyle yapıyoruz. Böyle şöyle şöyle. Evet. Halen oyunu hatırlıyorum vay canına. Her neyse arkadaşlar çubuğumuz buradan kalsın. Şu şuraya gelsin. Şu şuraya gelsin. Şu şuraya gelsin. Şu boş zaten. Tamam. Hmm, yedi sekiz tane çubuk o zaman tamam. Şimdi arkadaşlar sabah olmak üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uğraştığım için. Her neyse arkadaşlar burayı kırıyorum. Buranın üstlerimizi yapacağız çünkü aşağıda da çok yakın arkadaşlar, hayvan falan da öldürürüz. Hı, zombi falan yok. Tamam. Ben şuradan bir şeyle çıkalım. Şöyle evet. Şunu da alalım hatta arkadaşlar. Şöyle şurayı kapat. Atları bir alalım. Şurada da var. Evet arkadaşlar. Hemen şuraya çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen burayı bitirelim. Hatta videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Bitirdikten hemen sonra geri döneceğim arkadaşlar. Ve birazcık bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bayağı bir uğraştım. Ee, bir de şurada bir şey gördüm arkadaşlar, maden gördüm. Wow, demir. Bendeki şansa bak aga. Ama kıramayız. Ama kırık taş kırabiliriz. Şimdi arkadaşlar kırık taş kırmamız lazım önce. Veriyor muydu bunlar? Aga Creeper nereden çıkıyorsun aga ya? Yok böyle bir şey abi ya. Creeper resmen dibimde patladı arkadaşlar, patladı. Arkadaşlar ben buraya <laughs> gitmek istemiyorum. Gerçekten çok korktum. Her neyse arkadaşlar, hemen evimizi yapmaya başlıyoruz. Ee, şuradan e, kaç santim burası? Hmm, hmm, tamam. Şuradan alırız aynen. Aa, şuradan alırız. Ama şuradan. Evet şuradan. Evet arkadaşlar. Aa, toprak değil, toprak değil, toprak değil. Hemen ikiyi seç. Evet arkadaşlar. Aa! Neden atladım ya? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir çıkma yolu da yaparız. Ah, tamam. Bir tane daha. Bir tane daha. Abi, toprak nasıl biter ya? Abi toprak sıkıntı ya. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar evi biraz tamamladıktan sonra videoyu burada bitireceğim zaten. Evet. Şöyle yani. Yani şöyle şöyle çıkarız hatta. Evet. Şuradan da bir şey daha yaptıktan hemen sonra şunu da yapıyoruz. Ve çıkamıyoruz. Tamam, son kez yapalım. Evet, şuna da şöyle. Ha, şuna da. Hayır. Hadi. Neden bu o kadar uzadı bilmiyorum. Pislik değil. Evet. Tamam. Şöyle çıkarız herhalde. Aynen. Hmm. Arkadaşlar hemen şöyle yapayım. Evet tamam. Şimdi şöyle. Gece olacak ya. Yine mi abi ya? Evet şuraya kadar. Şimdi buradan da şuraya taş çizmemiz lazım. Hemen inelim şöyle. Evet. Ah ah hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Çabuk zombi gelmeden bir an önce bitirelim. Ah yanlış yer yanlış yer yanlış yer yanlış yer. Tamam. Şöyle koyduktan hemen sonra şuraya alacağız.
Arkadaşlar hemen bir yatak kurayım. Yağmur da yağdı. Şöyle. Zombi gelmeden hemen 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 hemen. Tamam arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağız. Şöyle. Hayır. Abi öleceğiz ya. Hayır olamaz, hayır. Evet tamam. Hemen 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 hemen. Şuraya kur kur. Şuraya da. Evet, şuraya da şuraya da şuraya da şuraya da. Oh, yetti. Ah. Buradan zombi girer. Onun için böyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar crafting table'ımızı buraya koyuyoruz. Oradan sonra yünleri şöyle yapıyoruz. Şöyle miydi? Evet, evet böyleydi evet arkadaşlar. Şundan sonra şunları şöyle yapıyorduk ve yatağımız hazır. Evet. Hemen yatalım arkadaşlar. Nereye kuracağım yatağı? Şuraya kuracağım. Evet yatıyoruz arkadaşlar. Evet. Sabah oldu. Yatağımızı kıralım. Şunları da kıralım. Lazım olacaklar tabii ki de. Bayağı bir acıkmışız yine. Ama şu an fazla acıkmadığı için arkadaşlar şey yapmayacağım. Fazla sıkıntı etmeyeceğim. Crafting table, crafting table, dur. Yapmadan önce şöyle çubuk, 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 çubuk. Crafting table'ı balta. En hızlı balta kırar. Şöyle. Şöyle. Şöyle miydi? Allah Allah. Ha, yine hatırlamıyorum arkadaşlar. Nasıl abi ya? Şöyleydi. Böyle şey oluyor. Böyle, pardon, ha, böyle. Tamam arkadaşlar. Şuradan şunu alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Şunu da şöyle değiştiriyoruz. Evet. Şöyle baltamızı da şuraya alalım. Şunu da şuraya kıralım arkadaşlar. Hemen kırdık. Gördüğünüz üzere. Şunları da hemen kıracağız artık. Evet arkadaşlar yine acıkmışız. Neyse sıkıntı değil ya. Yani. Şimdi arkadaşlar ee, hemen buraya bir toprak kuracağım. Şöyle. Yetişeyim. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet. Hadi. Yes. Yes. Evet. Şöyle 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 şöyle. Ee, şöyle. Evet.
Şöyle yaptıktan sonra evimizi biraz büyük yapalım arkadaşlar. Bizim için daha yararlı olur. Evet, şuraya kuruyoruz. Yine ah, üstü boş kaldı, neyse. Evet, evet. Tamam arkadaşlar. Hemen gidiyoruz ve odun topluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yeteri kadar odun, to odun topladıktan sonra videoya devam edeceğiz. Şu an videoyu durduruyorum, yoksa çok uzun sürecek arkadaşlar. Durdurdum. Bir sonraki bölümü bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeteri kadar odun topladım. Ee, videomuza devam ediyoruz. Ee, şuradan aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle, evet, evet, evet. Evet, tamam, çok iyi. Evet. Hayır, hayır, yanlış yere, hayır. Yanlış yere koyunca uyuz oluyorum arkadaşlar ya. Tamam. Şöyle, şöyle yetiştik neredeyse. Nerede? Aynen değil mi? Hemen buradan şöyle yaptık mı? Evet, mis gibi. Şuradan da şöyle. Şuradan altmış dört demir alalım. Şimdi arkadaşlar geçelim en zor yere. Çatısını yapmaya arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle yapıyoruz. Yani çatısı bana göre zor ama sizin için kolay olabilir arkadaşlar. Aa, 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 yine yanlış yaptım ya. Ya var ya, niye böyle yapıyorum ben? Heh, tamam. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, bitirmek üzereyiz. Evet, şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle yaptık mı? Evet, mis gibi evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tabi gece karanlık olacağı için birkaç yer boş bırakacağım arkadaşlar. Hemen şuraya göstereyim. Şurası. Bir de burası arkadaşlar. Aydınlık olsun diye şuradan hemen inelim. Evet arkadaşlar, geldik en zor yere. Kapısını yapmaya e, gördüğünüz gibi aydınlık. İyi oldu bir de. Evet, şöyle. Şöyle.
Neyse, sıkıntı yok. Sinirlenmeyelim. Evet, kapıyı tam olarak şuraya koyacağım arkadaşlar. İkişer ikişer. on sekiz tane kaldı, yeterli. bir, iki, bir, iki, bir. Evet, bir, iki, bir, iki. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan da şöyle yaptık mı? Ee, şöyle yaptık mı? Herhalde. Ha, evet arkadaşlar, burada kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen evin yapımına geçelim. Tabi arkadaşlar videoyu burada durduracağım. Çünkü onu toplamam gerekecek. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi tane toplasak yeterli. Kaç oldu? yedi olmuş. Sen şuraya gel, sen şuraya. Çamaşırını şuraya bir tane koy. Şuraya, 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 şuraya. Şöyle, şöyle bir, iki. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurdum sandım ama durdurmamışım arkadaşlar. Burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, daha yeni videoyu durdurmadım. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, videomuza baktım. yirmi üç dakika olmuş. Ee, gerçekten uzun bir video olmuş. Arkadaşlar hemen kapımı yapmam lazım. Ee, yoksa zombiler gelecek. Hemen şöyle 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 şöyle. Tamam. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Ee, iki tane lazım da neyse. Üç tane vermişler. Ee, şöyle. Aa, yanlış yere yanlış yere yanlış yere. Evet. Evet arkadaşlar. Kapımızı kapattık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ışık da yok. Ee, onun için şu yatağı alıyoruz ve yatağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, gerçekten güzel bir ev yaptık. E, daha çok böyle Minecraft Survival modlarının gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone unutmayın. E, dediğim gibi yandaki zil tuşuna basarak da bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıp e, kaydet diyersiniz. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi şuraları kırıyorum ve videomuzun sonuna geliyorum arkadaşlar. Ee, tabi e, sizin like'larınıza bağlı. Daha çok böyle bölümler gelecek tabii ki de. Ama sizin like'larınıza bağlı tabii ki dediğim gibi.
Yani like atmasanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Ee, ne diyelim? Burada videoyu sona erdirelim. Gördüğünüz gibi evimizi müthiş yaptık. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.